Irak'ın kuzeyindeki Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde bir üs bölgesine sızmaya çalışan teröristlerle çıkan çatışmada dokuz asker şehit oldu. Türkiye'yi yasa boğan bu acı haber sonrası tüm uyarılara rağmen bölgedeki teröristlere açıktan destek veren Amerika'dan dikkat çeken bir mesaj geldi. Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçiliği tarafından yayınlanan mesajda, Amerika'nın Türkiye'deki diplomatik temsilciliği olarak on iki Ocak tarihinde teröristlerin Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirdiği saldırılarda hayatını kaybeden Türk askerlerinin ailelerine ve yakınlarına taziyelerimizi iletiyor, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Terörle mücadelede NATO müttefikimiz Türkiye'nin yanındayız ifadelerine yer verildi. Daha önce de şehit haberlerinin ardından başsağlığı mesajı paylaşan Amerika, arka planda ise örgüte desteğini sürdürüyor. Terör örgütü P K K'ya silah ve para kaynağını sürdüren Amerika desteğini ise gizlemiyor. Amerikan askerleri sıkça Y P G P K K'lı teröristlerle bir araya gelerek silahlı eğitim veriyor. Amerika Temsilciler Meclisi iki bin yirmi dört mali yılı için belirlenen sekiz yüz seksen altı milyar dolarlık savunma bütçesinde terör örgütüne de pay ayırdı. Terör örgütü P K K Y P G'ye ayrılan fon yüz elli altı milyon dolar olarak belirlendi.